Merhaba arkadaşlar. Bugün artık konularımızı bitirdik ve C# ile ilgili uygulamalar yaparak bu son iki dersimizi değerlendireceğiz. Vakit kaybetmeden uygulamalarımıza başlamak istiyorum. Her zaman olduğu gibi yine File'dan New diyoruz. Project. Konsol uygulamasını seçiyoruz. Ve uygulama ders 1 diyorum. OK. Sayfamız açılıyor. Biz örneğimizi alalım bakalım. Seçtiğim örneklerden birini hemen yapıştırıyoruz. Oo, bayağı bir uzun oldu bu. Şimdi şunu bir kısaltalım. Şöyle çektim. Evet, örneğimizde klavyeden girilen iki yazılı notunun ortalamasını bulup beşlik sistemde ekrana yazan C# konsol uygulamasını yazınız demiş. Evet, sorumuza bakalım öncene. İki yazılı notu diyor. Örneğin bir matematik dersindesiniz. Bir sınavınızdan, ilk sınavınızdan 30 aldınız, ikinci sınavınızdan 60 aldınız. Bunların ikisinin ortalamasını alıp beşlik sistemde yapmamızı istiyor. Her zaman olduğu gibi yine kullanıcıya mesaj göndereceğiz. Kullanıcıyı bilgilendirmemiz gerekiyor. Yoksa ne yapacağını bilemez. Evet diyoruz. Lütfen birinci yazılı notunuzu giriniz diyelim buna. Giriniz dedik. Evet. Şimdi ne yapalım? Mesajı gönderdik. Gönderdikten sonra gelen değeri bizim daima çekmemiz gerekiyor. Onun için ne yapıyorduk? Hemen gelen değeri yine sayı diye bir değişkene atacağız. Bu sefer sayı demeyeceğiz. Macar yöntemini hatırlayın hep birlikte. Değişkenin alacağımız değere uygun bir değişken seçmemiz gerekir. Bunun için de buna da yazılı 1 diyelim. Türkçe karakter kullanmıyorduk bildiğiniz üzere. Ne yapıyorduk? Console readline'dan gelen değer her zaman string olduğu için biz yine çevirmemizi yapacağız. Console nokta readline'dan gelen değeri çevirdik ve yazılı 1 adlı değişkenimize atadık. Şimdi bize işlem yaptırabilmemiz için birinci yazılı notunu çektik. Şimdi de ikinci yazılı notunu çekmemiz gerekiyor. Yine console.writeLine ile mesajımızı göndeririz. Deriz ki bu sefer de lütfen ikinci yazılı notunuzu giriniz diyelim. Evet dedik. Buna da bir değer atacağız.
Hatta biz bunları double yapalım. Hep integer kullanıyoruz. Biraz da virgüllü değer olsun. Hata verir. Şurada double nokta parse yapmamız gerekiyor. Evet. Int tam sayı ifadeler için, double da virgüllü ondalıklı ifadeler için kullanılıyordu. Double yazılı 2 diyelim buna da. Eşittir. Double nokta parse diyoruz. Bakın, sadece çevireceğimiz değer gerekiyor. Burada az önce ne diyorduk? Double int yazıyordu. Int nokta parse. Şimdi bu değerin, değişkenin değeri double olduğu için, yani veri tipi double olduğu için çevirme yaparken de double'a çevirdiğimizi belirtmemiz gerekiyor. Double nokta parse dedikten sonra yazılı 2'ye console nokta readline'dan gelen değeri her zaman olduğu gibi yine çağırıyoruz. Ve noktalı virgülümüzü koyduk. Evet. Şimdi sorumuzun devamını okuyalım. Klavyeden girilen iki yazılı notu diyordu. Evet, iki yazılı notunu da çağırdık ve çektik. Şu an çalıştıralım, hep birlikte görelim. Birinci yazılı notunuzu giriniz. Hadi ben 50 alayım bu seferlik. İkinci yazılı notunuzu giriniz. Şöyle de bir 70 alsam yeter herhalde. Evet, devam etmek için tuşa basın dedi. Programımız şu an doğru bir adımda ilerliyoruz. Şimdi notlarımızı çektikten sonra her zaman olduğu gibi ortalamasını bulup 5'lik sistemde notunu ekrana yazdıran program diyor. Evet, ortalama dediğine göre bakın bunların hepsi birer terimdir. İki yazılı notu diyor. İki değişkeni ifade eder. Ortalama diyor. Ortalama diye bir değişkenin olacak. Bunu gördüğünüzde soruyu direkt kavramanız lazım. Ne yapıyoruz hemen? Double ortalama olsun bu da. Evet, ortalama dedik, eşittir. Ortalamayı almak için ne yaparız? Birinci yazılıyla ikinci yazılı notunu toplar, ikiye böleriz. Evet. C Sharp'ta işlem öncelikleri konusunda tabi bu sizi aşar. Yazılı 1 diyorum. Yazılı 1 artı yazılı 2. İşlem öncelikleri konusunda parantez işleminin daima önceliği vardır. Yani önce parantezin içindeki değer, sonra dışarıdaki değer işleme alınır. Yazılı 1 artı yazılı 2 dedik. Yani birinci sınavla ikinci sınavı toplayıp ikiye böleceğiz. Yani işin algoritma mantığı Türkçesi budur. Biz bunu burada koda aktardık şu an. Yazılı 1 ile yazılı 2'yi topla, 2'ye böl dedik ve ortalama adlı bir değişkene de aktar dedik burada. Evet, şu an işlemimizi yaptık. Ortalamamızı kendisi hesaplayacak ama bizim bu ortalamayı hesapladıktan sonra 5'lik sistemden notunu ekrana yazdırmamız gerekiyor. Eğer bizim ortalamamız, eğer ortalama 24'ten küçükse, ortalama küçüktür 24 ise, evet, ne yapıyorduk?
Ekrana mesajımızı veriyoruz. Console nokta write line dedik. Evet. Beşlik sistemdeki notunuz 0 diyoruz. Beşlik sistemdeki notunuz 0. Hatta şöyle yapalım. Önüne ortalamasını da yazdıralım. Önce diyelim ki şurada çift tırnak açtık. Ortalamanız eşittir diyelim. Şöyle çift artı koyalım. Araya birleştirme operatörü unutmayın. Ortalama dedik. Şu an şu kısmı aktarmış olduk. Ortalamanız diyecek. Şudur. Şuradan bir boşluk bıraktık. Beşlik sistemdeki notunuz 0 dedi. Eğer ortalaması 24'ten küçükse böyle olacak. Hatta bunu biz düzenleyelim. Daha da bir geliştirelim. Ortalama büyük eşittir 0 ve ortalama küçük eşit 24 diyelim. Ortalama sıfırdan büyük veya sıfıra eşit, şu ifade V'dir. Ortalama küçük eşit 24. Yani burada V ifadesini kullandık. V'de tek bir sonuç çıkar. Daima. Buradaki tüm şartı sağlamak zorundadır. Onun için veya'da ise herhangi bir şartı sağladığı zaman komut ekrana yazdırılır. Şimdi eğer notu 24'ten büyükse else if, şimdi gelelim, ortalama büyük eşit, yani 24'ten büyükse 25 olur değil mi? 25 ve kaça kadardı? 40, tabi 44'e kadar olması lazım. Ortalama küçük eşit 44 dedik. Bir 44 ise neydi? Ortalama beşlik sistemdeki karşılığı 1'di. Evet, ekrana geliyoruz. Console.writeLine ile mesajımızı direkt veriyoruz. Hatta şuradan çekelim. Uğraşmayalım yeniden. Şöyle yapıştırdık. Şurada ne yapacağız? Sadece notu değiştireceğiz. 0 iken 1 yapacağız. 5 sistemdeki karşılığı 1 yapar. Şimdi 44'ten de büyükse else, yani o da değilse geliyoruz. Ortalama büyük eşit 45 ve ortalama küçük eşit kaça kadar olur? 54'e kadar. 2'dir.
Yaptıktan sonra yine ekranıma mesajımı veriyorum. Hatta şunu komple alıyorum. Şöyle kaldırdım. Şu kısma yapıştırıyorum. Ortalamanız ne dedi? 5'lik sistemdeki notumuz bu sefer 2 oldu. 45 ile 54'ün arası 2'dir. O da değilse, yani 54'ten üstü ise else if ortalama büyük eşittir 55 ve ortalama küçük eşit ne diyelim? 69 olsun. 69'a küçük veya eşit. Bunun arası da nedir? 3'tür arkadaşlar. Evet, hemen süslü parantezlerimizi açalım. Console.writeLine ile hemen yapıştırdık. Beşlik sistemdeki notumuz 3'tür dedi. Şimdi de 70 ile 84'ü dahil etmemiz lazım. Onun da karşılığı 4'tü. Else if ortalama dedik. Büyük eşit 70 dedik ve ortalama küçük eşit 84 dedik. Bundan sonra şuraya geldik yine. Console WriteLine'a yapıştırıyoruz. Ortalamanız dedik. Beşlik sistemdeki karşılığı neydi? 70 ile 84'e kadar, 84 de dahil 4'tü. Ve son kısma şimdi 84 ile 100 arası. Şimdi burada da eğer 84 ve üzeri ise, yani ortalama büyük eşit 85 olur ve ortalama küçük eşit 100 olur. Burada sınırlamayı belirtmek zorundayız. Yoksa kullanıcı eksi 5 girer. Sıfırdan küçüktür dediğimiz zaman yine 0 yazar. 200 girer. Bu sefer de 5 yazar. Sınırlamayı belirtmek zorundayız arkadaşlar. Yeni ortalamamız 5'lik sistemdeki karşılığı da 5 olur. En yüksek not diyelim. Evet. Geri kalan değerler için ise else. Buradan da console.writeLine ile ne diyeceğiz?
Lütfen doğru rakam giriniz diyeceğiz. Denetlemesini de bu şekilde yapmış olalım. Şimdi programımızı çalıştırıyorum. Bakalım. Ben 60 aldım. İkinci sınavımda 60 olsun. Evet. Ortalamanız 60. Beşlik sistemdeki notunuz 3 demiş. Doğru. Şimdi 100 aldım. 200 aldım. Abartmayayım ben. 50 alayım yeter. Evet. 75 demiş. 2'ye böldüğümüzde 150'yi 75 yapar. Programımız doğru bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. If mantığını en iyi gösteren örneklerden biridir. Yani şurada ama sınırlamaları belirtmeyi unutmayın. Kullanıcı için bunlar önemlidir. Eğer siz bu sınırlamaları iyi yapmazsanız kullanıcı bu değerleri girdiğinde, yani kullanıcı bir nevi sizi denetlemek isteyebilir. Bu tür durumlarda algoritma mantığıyla bütün soruları çözdüğümüz için her şeyi hesap edebilmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım ikinci örneğimize bakalım şimdi de. Örnek diyor 1 ile 100 arasındaki çift sayıların, tek ve çift sayıların toplamını bulup ekrana yazdıran programı yazalım diyor. Hatta bu örneği sonra yapalım sizinle. Şimdi daha iyi if mantığını pekiştirmek için sizinle bir if sorusu daha yapalım hep beraber. Bu uygulamamızı kapatıyorum. Visual Studio'ya giriyorum yine. <clears throat> Bu örneğimiz biraz daha basit. İlk yaptığımız örneğe göre o kadar uzun sürmez. Yine diyorum uygulama dersim 2 olsun. C# seçili console application. OK dedim. Şimdi sorumu yapıştırıyorum. Klavyeden girilen 3 sayıdan en büyüğünü ekrana yazdıran program. Evet, şimdi klavyeden 3 tane sayı gireceğiz. Yine bu sayıları bizim kullanıcımız gireceği için her zaman olduğu gibi yine console WriteLine ile lütfen birinci sayıyı giriniz dedik. Evet, ne yapıyorduk? Kullanıcıya gönderdiğimiz mesajdan gelen cevabı bizim program içinde işlem yaptırabilmemiz için mutlaka çekmemiz gerekir. Onun için ne yapıyoruz yine? Gelen değeri integer tipinde sayı 1 adlı bir değişkene atadık. Console.readline'dan gelen değer string olduğu için de her zaman olduğu gibi console.readline'ı çevirme yapıyoruz. Evet, şu an çevirmesini de yaptık. Şimdi kullanıcıya birinci sayıyı girmesini söyledik. Kullanıcı birinci sayıyı girdi. Bizim kullanıcıdan 3 tane sayı girmesini isteyeceğimiz için console.writeLine ile yine Lütfen ikinci sayıyı giriniz dedik. Evet. Hatta şunları ayıralım. Şöyle yapalım. Kafanız karışmasın. Int sayı 2 dedik şimdi. Çünkü gelen değeri şimdi başka bir değişkene atamamız gerekiyor. İlk değer birinci sayı için sayı 1 değişkeni. İkinci değer de ikinci sayı için sayı 2 değişkeni. Macar yöntemini hatırlayın. Değişkenin verilen özelliğine göre kendimize bir değişken belirliyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç büyük programlar yazarken bu belirlediğimiz değerlere göre çıkarımlarda bulunabiliriz. Yoksa alakası olmayan değerler atarsak çok düşünürüz bu neyin değişkeniydi diye. Şimdi yine devam edelim. Int.parse ile geliyorum. Console.readline ile read diyor da ben line'ı kullanıyorum. Readline ile çekelim. Çektik. Unutmayın arkadaşlar. Sağdan sola doğru. Console.readline ile değeri okuduk. String bir değer olduğu için burada çevirmesini yaptık. Int.parse ile ve sayı 2 adlı değişkene atadık. Sağdan sola doğru. Şimdi ne yapacağız? Üçüncü sayımız da gerekiyor. Console.writeLine dedik yine. Lütfen üçüncü sayıyı giriniz dedik. Evet. Şimdi int sayı 3 olsun. Eşittir. Yine çevirmemizi yapalım bir güzel. Console.readline ile değerimizi okuduk. Evet. Değerimiz şu an sayı 3 değerinde atadık. Çalıştırıyorum. 10, 20, 30 olsun. Sorumuz diyor ki girilen 3 sayıdan en büyüğünü ekrana yazdıran programı yazınız diyor. Evet. <clears throat> 3 tane sayı gireceğiz ve girilen bu 3 sayıdan en büyüğünü ekrana yazdıracağız. Şimdi sıra şartını oluşturmaya geldi. 3 tane sayıdan mesela birinci sayı en büyük sayı ise normal olarak birinci sayı ikinci ve üçüncü sayılardan mantıken büyük olması gerekiyor, değil mi? Aynen, mantıklı olan şekil budur. Onun için ne diyoruz? Eğer sayı 1, sayı 1 dedik şu an. Neydi? İkinci sayıdan büyük olması gerekiyor. Sayı 1 büyüktür sayı 2 ve sayı 2'den sadece büyük olması gerekmez. Sayı 3'ten de büyük olması gerekir. Sayı 1 büyüktür sayı 3 dedik. Evet. Parantezlerimizi açtık. Ve ekrana ne diyoruz şimdi? Sayı 1 sayı 2'den büyükse, sayı 1 sayı 3'ten de büyükse ekrana mesajımızı verelim. Console.writeLine ile en büyük sayı Şuraya eşittirimizi de koyalım. Neydi? Sayı 1 adlı değişken olsun. Şuraya birleştirme operatörü, sayı 1'dir diyelim şuraya da. Artı boşluk bırakalım. <clears throat> Ondan sonra ne diyelim? Birinci sayı diyelim. Birinci girdiğiniz sayı. Evet. İlk durum için budur. Eğer ikinci sayı en büyükse ne yaparız? Yani ilk şartı sağlamıyorsa else if'e geçeriz direkt. Sayı 2 dedik bu sefer. Sayı 2 büyüktür. Sayı 1 olabilir. Sayı 2 sayı 1'den büyükse ve sayı 2'nin de aynı zamanda sayı 3'ten de büyük olması gerekiyor. Bu şartı sağlayabilmesi için. Yine aynı mantık arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Sadece karşılaştırdığımız değer değişti. Sayı 1 de sayı 2 oldu. Diğerlerine göre en büyük sayı eşittir dedik. Artı sayı dedik yine. En büyük sayı budur diyeceğiz. En büyük sayı sayı 2'dir. <clears throat> Şimdi de noktamızı koyduk. İkinci girdiğiniz sayı diye bir hatırlatmada bulunuyoruz. Şimdi ondan sonra ne kaldı? Şimdi de aynı işlemi sayı 3'e yaptırmamız gerekiyor. Sayı 3 de büyüktür. Sayı 1'den olması gerekiyor. Bu şartı sağlayabilmesi için. Ve aynı zamanda sayı 2'den de büyük olması gerekiyor sayı 3'ün. Sayı 3 büyüktür sayı 2 dedik. Şu kısmı ayıralım. Bunları birleşik de yazabiliriz arkadaşlar. Daha iyi görmeniz açısından ben bu şekilde yazıyorum. En iyi anlaşılır yöntemi bu. Yine console nokta writeLine ile şu kısmı çekiyorum direkt. Yapıştırdım. Şuna da üçüncü girdiğiniz sayı diyelim. Şurayı düzeltelim. Sayı 3 yapacağız. En büyük sayı sayı 3. Evet. Ne yaptık şimdi? Birinci sayıyı karşılaştırdık. If sayı 1. Ne dedik burada? Sayı 1 sayı 2'den büyükse ve sayı 1 sayı 3'ten büyükse en büyük sayı sayı 3'tür. Mantıken de. Bu değilse eğer sayı 2 sayı 1'den büyükse ve sayı 3'ten de büyükse en büyük sayı sayı 2 dedik. O da değilse dedik. Sayı 3 sayı 1'den büyükse, sayı 3 sayı 2'den de büyükse en büyük sayı sayı 3'tür dedik arkadaşlar.
Şimdi ne yapıyoruz? Ekrana yazdırdık. Şimdi de çalıştıralım. Evet. Bir yerde noktalı virgül koymayı unutmuşum derlerken. Çalıştırdık. Birinci sayımızı 10 girdim. İkinci sayıyı 20 girdim. Üçüncü sayıyı da 30 girdim. En büyük sayı 30'dur. Üçüncü girdiğiniz sayı en büyüktür yani. Programımız doğru bir şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, iki örnek yaptık if ile ilgili bu dersimizde. If'in temel mantığını anlatan yapılar bunlardır. Bu örnekleri kendiniz de bir kere daha çözerseniz sizler için daha faydalı olur. Bu derslik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.